28 senelik denizcilik hayatımda çalıştığım şirketlerden hakkımı yemeyen hemen hemen bir elin parmaklarının belki bir tanesi, belki iki tanesi kadar yani. Çoğu hakkımı yedi. Halen daha yiyorlar. Diyorum ki iyi ki cehennem var. Böyle insanların azap çekmesi için iyi ki cehennem var. Böyle insanların cenaze namazını kıldıran hocadan bile razı değilim ben. Çünkü bunlar insan değil, bunlar bir mahlukat. Bu insanlara yalakalık yapan o insanlardan da razı değilim. Bu insanlara yol gösteren o insanlardan da razı değilim. Bu insanlara hizmet eden adaletten de razı değilim. Çünkü bu insanların hırsız olduklarını bile bile hiçbir şey yapmıyorlar. Kimi oğlunu evlendiriyor, sosyal medyada resimlerini atıyor. Kimi bodrumlarda tatil ediyor, sosyal medyada resmini atıyor. Kimi harası var, atlar yetiştiriyor, sosyal medyada resimlerini atıyor. Ama benim hakkımı yiyorlar. Allahu Teala bunlara gün yüzü göstermesin. İyi ki cehennem var. İyi ki. Allah'tan tek dileğim, öteki tarafa gitmeden bu dünyada bir azap göster onlara ya Rabbim. Dileğim, duam bu. Kim ki bunlara ön ayak oluyorsa onlara da bir azap göster. Ömrü hayatım sac yığınları içerisinde çürüyor. Hayat nedir bilmiyoruz biz denizciler ama haklarımız yeniliyor. Bizim hakkımızı savunabilecek bir kurum dahi yok yani. Adalet, mahkeme süreci seneler sürüyor. Mahkeme süreci bitiyor, davayı kazanıyorsun. Şirket eline bir şey kalmıyor, paranı alamıyorsun. Parsayı götüren götürüyor. Adalet işte bunlara çanak tutuyor. Bunlara kızıyorum. Adam senet veriyor borcunun üzerine. Senedi ödemiyor. 5 sene sonra hükümsüz. Adam gene o sicilindeki o şey kalkıyor. Benim özgürlüğüm gidiyor.
Benim suçum işçi olmak mı? Yani suçum işçi olmak mı? Ya meclisteki hiç kimse duymaz zaten bunu da. Çünkü onlara yandaşlık yapıyorlar. Güçlüye, işverene yandaşlık yapıyorsun sen. İşveren iş yapsın diyene, tamam işveren iş yapsın ama çalıştırdığı işçinin hakkını da versin. Hani devletteki adaletsizliğe şöyle bakıyorum misal yani. İşçiye zam veriyorsun %12. Memura zam veriyorsun %18. E tamam. Veriyorsun veriyorsun da niye ayrım yapıyorsun? Memurun her türlü sosyal hakkı var. Ama işçinin hiçbir hakkı yok. Bak hakkımı da arayamıyorum. Madem veriyorsun, veremeysen, az veriyorsun, o zaman işçiye %15 ver, memura da %15 ver. Benden alıp ona niye veriyorsun? Adalet arayacaksan eşit tutacaksın. Hani diyorlar ya, musalla taşında er kişi niyetine veya er hatun kişi niyetine diyorlar. <clears throat> İşçi niyetine, memur niyetine demiyorlar. E sen adaletin ki bu dünyada gösteremiyorsun da yani. Öteki tarafta ne yapacaksın? Ben hakkımı hiçbir tanesine helal etmiyorum. Denizciyim, 50 yaşındayım, emekliyim. 21 bin lira maaş, emekli maaşı alıyorum devletten. Niye? Niye kimisi 30 bin lira alıyor, 40 bin lira alıyor, 50 bin lira alıyor? Alanlar da var. Niye ben az alıyorum? E çalıyor, sen de biliyorsun devlet olarak bunu. Türkiye'de 100 tane şirketin 95 tanesi vergi de kaçırıyor, sigortadan da çalıyor. Bunu da biliyorsunuz. Ama halen daha sırtı kırbacı işçiye vuruyorsunuz. Ve bu haysiyetsiz, onursuz işverenlere de yol gösteriyorsunuz. Ben bunu söyleyince suçlu mu oluyorum? Suçlu muyum ben? Suçlu olarak ben miyim suçlu? Yoksa siz misiniz? Yoksa o işveren denilen kişi mi?